Çevremizdeki insanlarda bir Amiga beş yüz varsa onlara ziyarete gitmek, oturmaya gitmek için delirirdim açıkçası. Yani aslında ben de her çocuk gibi çok meraklıydım. Özellikle bilgisayara olan merakım, çevremizdeki insanlarda bir Amiga beş yüz varsa
And now you can be everything I am. Many other models available.
onlara ziyarete gitmek, oturmaya gitmek için e, delirirdim açıkçası. doksanlarda bir gün eve geldiğimde babam bilgisayar almış. E, odama girdiğimde bilgisayarı görünce çıldırmıştı. Tabii o dönemin bilgisayarları, yani bırakın gigabaytları, megabaytları, kilobaytlarla ifade edilecek boyutlardaydı. Hatta disketlerden C D'lere geçtiğimizde o dergi C D'lerinde bir e, film fragmanı izlemek bile çok keyifliydi açıkçası. Sanki filmin hepsini izlemiş gibi o fragmanı on kere izlerdim. İnterneti merak ettim ve bu konuda tabii çok fazla elimizde bilgi olmadığı için sürekli dergiler okuyordum. Para biriktirdim. Fax modem siparişi verdim. Büyüklerim evde yokken bilgisayarın kasasını açıp hangi kartın nasıl çıkarılıp nasıl takılabileceğini öğrenmem gerekiyordu. Bilgisayarımı internete bağladım. Bir gün bilgisayarda kendi kendine C D ROM'un açılıp kapandığını, farklı Türkçe Windows hatalı mesajlar aldığımı görünce bunu okulda bilgisayar öğretmenime sordum. O da benim bilgisayarımı bir hacker'ın girip illegal bir erişim yaptığını ve bilgisayarımı manipüle ettiğini söylemişti. Çok şaşırmıştım. Peki ne yapacağım hocam dediğimde bu kadarını söylüyorum sana, gerisini araştırıp kendin bul dedi ve herhalde hayatımda o öğretmenimin bana verdiği en güzel cevaptı. Çünkü bundan sonraki hayatımda hep bir araştırmacı olup sorunları kendim çözmeye çalıştım.